Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdinç. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, okuldan kaçma oyunu oynayacağız. Yani e, Escape School Obby onu oynayacağız. İsterseniz fazla uzatmadan hemen başlayalım. Bu klasında olduğum altı saati. Bu kim lan? Aa, şişman bir öğretmen. Neyse, devam edelim. Kapı açık. Hmm. Şuradan açalım. Ne oldu? Kaç. Evet. Bu arada karakterimi değiştirdim arkadaşlar. Saçlar size tanıdık gelmiş olabilir. Ee, bu FNAF Security Breach'teki Gregory'nin tipini yaptım. Ee, kıyafeti de var ama kıyafetini değiştirdim oyun. Kıyafeti de var yani. Neyse. Bla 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 bla. Çok komik şu sesleri yapıyorlar ya. <coughs> Bu arada arkadaşlar birazcık hastayım, o yüzden öksürebilirim. Oo. Ne diyor? Bir dakika arkadaşlar. Ş- hemen geliyorum. Evet. Devam edelim. Ne oluyor şimdi burada? Hoppa. Evet. Parkurların ustasıyım. Yani pek de sayılmaz ama. Pek de geçtim şu an. Hop. Buraya bile geçemeyen ben. Tövbe ya. Burayı bile geçemiyorum ben. Neredeydik? Ha, burada. Bir an karıştırdım. Hoppa. Bakın hiç uğraşmadan şöyle geçebilirsiniz. Anam! Dereye düştük ya. Neyse. Devam edelim. Ne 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 ne. Bu oyunu daha önceden oynamıştım gibi geldi bana. Birazcık tanıdık. Hoppa, uçuyorum. Hayalim hep uçmaktı. Oley. Uçuyorum. Neyse. Zaten uçamadım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldik. Kaçışım çıktı. Hoppa. Gelin bakalım. Kız düştü ya la. Kız eridi suda. Ben de öyle olmadan hoppa hemen geçtim. Arkadaşlar bu arada Bulgaristan çok sıcak. Yani şu anda beni bir ter bastı. Çok sıcak. Lan git sen de be. Hadi. Uzun sürüyor. Hı, tamam.
Ee, arkadaşlar bu arada e, nasıl televizyondan e, video çekeceğimi bilmiyorum. Öğrenirsem sizle de sizlerle e, iki tane PlayStation oyunu paylaşacağım. Birisini zaten biliyorsunuz. Birisi şey Five Nights at Freddy's Security Breach. Zaten dün bir tane shorts gibi bir şey attım. Bir TikTok videosu attım. Onu görebilirsiniz oradan. Ee, bir tane daha oyun çekeceğim. Onun adı da bir Stray adı. Ne oluyor ya? Ha. Bir dakika arkadaşlar. Evet, geri geldim. Burada bir şişman dayı vardı. O nerede? Evet. Yokmuş. Gitti. Hmm. Benim okulumda da böyle şeyler var arkadaşlar. Ah. Niye öldüm lan ben? Selam. Niye öldüğümü bilmiyorum. <coughs> Hadi yapacağım. Ah. Tamam, ölmedim. Bu çok zor. Teslim oluyorum. Evet, gitmek istiyorum. Aha, şişman dayı burada. Şişman dayı. Vay, kızın içinden geçti. Hop. Spider-Man olduk ya la. Zaten karakterimi Spider-Man yapmıştım. He, hop. Spider-Man, Spider-Man. Ne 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 Spider-Man. Evet, öyle bir şarkısı var. Ha ha. Nereye gideceğim? Kel kaldım ya la. Selam. Galiba şuradan. Aha. It's not over yet. Erdinç Baba Pro. Evet, Erdinç Baba Pro benim adım. Your job is to get past all of those. Senin işin bu. Öyle. Grrrr. Of, ne oluyor ya? Kaçmam mı lazım? Allah, bu ne? Kaçın. Hayır, geliyorlar. Kaç. Eyvah, arkamda var. Oh.
Ha, şu, şu kapıdan. Hadi çabuk. Oh, nerede? Yakalanmadan geçtim orayı da. Checkpoint. Hmm, matematik dersi orası. Evet. Bir parkur daha. Parkurlar benim işim zaten. Hop. İngilizce dersi. Allah. Kel kaldım yine. <laughs> Skip var. O da muhtemelen paralıdır. Hoppa. Hop. Hmm, yes. Hadi hadi. Hadi. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Hoppa. Şöyle. Hmm, gidiyoruz. Yukarı çıkacağız galiba. Çünkü o yol kapandı. Evet, buradan. Hmm, buralar benim için çok kolay. Hemen şöyle hızlıca geçelim. Evet. Niye oldu lan orada? Ne yazıyor okuyalım. Bir classroom ma ha classroom yani class bir e, sınıfa sınıfa girmemiz gerekiyor. Correct door seçin. Kesin budur. Eyvah. Bu değilmiş. Öğretmen beni öldürdü. Şu olabilir. Yok şu. Aha buymuş. Hello class. Merhaba. Merhaba sınıf. Bugün bir ne yapıyor la o? Yapmam gereken tek şey onları. Hmm. Kral Şakir'deki şey, şeye benzedi bu. Hani Mirket var ya, Mirket. O böyle bir deney yapıyor, sonra da şalgam suyu diye içiyor onu. What? Bu ne? Hmm. Gireceğim. Ya da sonraki gidiyoruz. Field trip in the. Bay bay canım öğretmenim. Son kez bir sınıfa bakayım. Lan Necmi. Necmi. Ya bu kızmış. Lan Fatma. Görüşürüz kız. Ee, maymun suratlı. Seni de özleyeceğim. Çok güldürüyorsun.
Zeynep bay bay. Kanka bay bay. Oh my god, takip ediyoruz bir dimensiyon için. Neyse. Hadi bay bay sınıf, ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Bay bay. Candyland. What, şeker dünyasına geldik. Oha çok iyi. Hop. Hop. Çok iyi. Neyse. Ah! Jelibon. Cili cili jelibon. Ah. Öldüm ya la. Birkaç kere ölmüş olabilirim. Bir çalışma. Saat kaç la? Saat yedi olmuş. Ah! Cili cili jelibon. Ki benzetememişler bu arada. Sadece birazcık yüzü benzemiş. Evet. Burada bir hile var. Bir dakika, burada bir hile kullanabiliriz. Bu değil. Bu da değil. Bu. Evet. Bu mu? Bu değil. Şu mu? Ortadaki. Hop. Hmm. Bu nasıl bir şeker la? Pasta gibi. Pasta olmasın bu? Aha. Bay bay şeker dünyası. Ben gidiyorum. Allah. Eyvah. Beni yakaladı. Hayır. Ne olur öğretmenim bana ceza vermeyin. Çok uzun bir süre detention. Allah. Aa, zarar ver. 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 No. Evet. Kesinlikle zarar verme. Şuradan geleceğiz. Of ya. Öğretmen bizi yakaladı ve yine aynı sınıfa sok. Tu. Yanlış yere gitmişim. Ah benim salak kafam. Hopa. Sağdan sola gideceğiz. Sağdan sola gideceğiz. Sağdan sola, üstten alttan nereden gideceğim lan ben? Oğlum ne oluyor? Ana. Hiçbir yerden gitmeme izin vermiyor ya la.
Öğretmen yine uyuyakalmış. Nereden gideceğim? Nereden? Şuradan gitsem. Hah, buradaymış. Bakalım bir. Oh be. Hop. Tabanca mısın lan sen? Geri gidelim. Geri gidelim. Git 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 gidelim. Ne diyor? Bizi ücretsiz kabul edebilir. Sadece oraları anlayabildim. Çünkü sadece orası Türkçe. Nereye baktığını gör. Kim? Bu ne? Civciv kitabı mı? Öğretmenim siz kimsiniz acaba? Neyse. Yine aynı yer. Ay. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ee, fazla e, bitiremedik ama sonraki videoda devam edeceğiz arkadaşlar. Video fazla uzun olmadan, çünkü video fazla olunca videoyu yükleyemiyorum. Onun nedenini bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Like, kanalıma abone olup like atmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Bu şekilde e, videolarımdan daha hızlı haber alır ve ilk izleyen siz olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.